Merhaba arkadaşlar. Bugün size ben okurken nasıl çalıştım, ne işlerde çalıştım, nelerle karşılaştım, nasıl deneyimler edindim bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak özel ders, yani özel ders vermek. Ama özel ders vermek deyince hemen şunu düşünmeyin. Yani illa üniversite sınavına hazırlanan ve dereceye oynayan bir öğrenciye türev integral dersine gitmenize gerek yok. Bu işin çok daha basit halleri de var. Mesela ikinci sınıf çocuğu olan bir aile bu çocuğun Türkçe sınavı için bir yardımcı arayabiliyor. Veya üçüncü sınıf veya birinci sınıf, beşinci sınıf yazmasına yardım eden, işte İngilizcesine azıcık yardım eden bu tarz öğrencileri işe alıyorlar. Gitmeden önce tabii ki de her ne kadar biliyor bile olsanız önceden bir çalışıp bir kağıt hazırlarsınız. Kontrol tamamen sizde olur. iki saati güzel bir şekilde yönetebilirsiniz ve aileyle iyi iletişim kurabilirseniz düzenli bir gelir kaynağı haline dönüşebilir. Peki ben bunu nereden buldum? Bunun belli başlı siteleri var. Bu sitelerin linkini açıklamaya bırakacağım. Bu sitelere ilan verdim. Bu şekilde bana ulaştılar. Sonrasında da birkaç öneriyle böyle devam ettim. Fiyat nasıldı? Fiyat şöyle. Yani skala geniş. elli lira var. elli liraya ders veren var. dört yüz liraya ders veren var. iki yüzü var. yüz ellisi var. Bunu biraz siz belirliyorsunuz ama benim yani bence benim önerim çok yüksekten uçmamak lazım. Deneyiminiz yoksa, ilkse. İkinci olarak oyun ablalığı. Bunu yapmak için de çok ekstrem özelliklere sahip olmanıza gerek yok. Yani sekiz, dokuz, on veya on bir, on iki yaşlarında bir çocuk oluyor. Ve ailenin sizden istediği şu oluyor. Hani ben çalışıyorum, benim eşim de çalışıyor. E bu çocuğa bakacak kimse yok. Yani diyelim anneanne babaanne de yok yani. Bazı ailelerde bu durum bu ve çocuğa bakacak gerçekten kimseleri yok. E şu an okullar da kapalı mesela. Şu an için konuşuyorum. E, online eğitimde çocuğumun yanında dursun. O veya okullar açıkken çocuğumu okuldan alsın, ben işten gelene kadar evde onunla vakit geçirsin, ödevlerini yapsın, oyun oynasın. Yeter ki benim çocuğum sürekli televizyona veya tablete bakmasın. Ailelerin oyun ablalarından beklentisi budur. Normal ailelerin. <laughs> Bir de bunun ölücü kısmı var yani. Hani oyun ablası sıfatıyla alayım, çalış yani tabiri caizse eşek gibi çalıştırayım ben onu kısmı da var. Yani ben en son biriyle konuştum. Bana diyor ki işte on on bir gibi gelirsin, altı yedi gibi çıkarsın. Bizim hafif bir temizliğimiz var, hafif bir yemeğimiz var. Ama tabii çocuğumla ilgilen, en önemlisi çocuğum diyor. E, maaş ne kadardı? bin lira. <laughs> Ha, haftada bin lira mı? Ayda bin lira. Yani ayda bin lira. Hani e, bu şekilde ölücü aileler çok var. Bunlara yakalanmamak için bu işin de e, bir danışmanlığı var. Yani bir, bir ajans gibi bir yere üye oluyorsunuz ve onlar sizi yönlendiriyor. Böyle daha sağlıklı oluyor. Yani daha hem daha iyi aileler, daha yani belli ailelerle çalışmış oluyorsunuz. Hem de dediğim gibi bu tarz şeylere düşmüyorsunuz. Ben bu danışmanlıklarında linkini açıklamaya bırakacağım. Üçüncü olarak stand danışmanlığı, stand hostesliği, stand asistanlığı artık ne deniyorsa her yerde farklı anılıyor. Şimdi <laughs> öncelikle bu işle ilgili en büyük yanılgı bence yani şey sanıyorlar, hani ben bir arkadaşıma dedim ki mesela ben hafta sonu sucuk tanıtımına X markete gideceğim. Çocuk bana diyor ki
Sucuk olarak mı gideceksin kanka?
Hayır, <laughs> yani sucuk kostümü de giymek zorunda değilsiniz. Tavuk kostümü de giymek zorunda değilsiniz. Palyaço kostümü de giymek zorunda değilsiniz. Yani bu şeye göre değişiyor. Sizin tercihinize göre değişiyor. Tabii her mesela açılışa giderseniz belki palyaço olmanızı isteyebilirler. Tabii buna göre de fiyat verirler yani. Hani benim tercih ettiğim genelde marketlerde tanıtımdı. Ve nasıl gidiyordum? Yani e, basic siyah kıyafetlerimin üzerine bir önlükle bitiyordu. Bazen bir şapka taktırıyorlardı. Ama öyle çok ekstrem bir şey olmuyordu kıyafet açısından. Yani işin zorluğu şuydu ama yedi sekiz saat boyunca ayaktasın e, ve sürekli gülümsemek zorundasın. Her müşteri çok tatlı olmuyor tabii ki de. Atıyorum kasap <laughs> reyonunda bütün gün tavuk et parçalayan adam gelip sonrasında
Oo, cici misafirlerimiz varmış.
gibi yaklaşabiliyor. Yani ben bu tarz şeyler çok yaşadım. Yani bunlara hazırlıklı olun. Onun haricinde günlük e, en son geçen sene yaklaşık yüz lira, yüz on lira falandı. Bu sene de bence yine yüz on yüz yirmi lira. Hani çok artmaz, çok sanmıyorum. Günlük sigortanızı da yapıyorlar ve şöyle bir iş, hani sen istersen gidiyorsun, yazıyorsun ajans, hafta sonu iş var mı? İşte var derse, eğer canın isterse gidiyorsun. Pek fazla patron çalışan ilişkisi yok. Rahatsınız biraz daha yani. Call center'la komisyon, call center üzerinden komisyonla para kazanmak. Şimdi bu nasıl oluyor? Bazı firmalar var. İyi bir inşaat firması veya iyi bir İngilizce kursu firması. Bunlar kendilerini tanıtmak için Instagram'a veya Twitter'a, işte Facebook'a form bırakıyorlar. Tanıtım, reklam şeyi. Diyorlar ki eğer anlatıyorlar kendilerini. Eğer ilgilenirseniz form doldurun, biz sizi arayalım. Oradaki bizler işte biz oluyoruz. Yani formlar bana düşüyor, benim mailime düşüyor ve ben tek tek arıyorum. Böyle böyle bir kursum var, böyle böyle bir veya daire satışımız var, ilgileniyor musunuz diye adamı ikna etmeye çalışıyorsun. Adamı ikna edebilirsen ilk ikna aşaması. Eğer yüz yüze görüşmeye ikna edebilirsen ne ala. Yüz yüze görüşmeye ikna ettikten sonra bir de onu almaya ikna etmen lazım. Ben hiç edemedim. Yani ben çalışıp da iki üç ay çalışıp da hiç para kazanamadığım tek meslek, tek şey budur herhalde. Ee, kolay bir iş değil, asla kolay değil. Ama yapabilince, yani pazarlamayı öğrenince gerçekten birçok yerde işin hazır gibi bir şey. Çok önemli bir şey. Biraz ağzınızın laf yapması lazım. Ben inşaat firmasında girmiştim ve muhatap olduğum insan kitlesi hani şöyleydi yani, e, hani tam ölüm yani, ölücü.
Merhaba abicim. Hoş geldiniz. Buyursunlar, hoş geldiniz.
Vallahi billahi çok düş düş biraz.
Anlamadım.
Düş sen biraz düş.
Daha bir şey söylemedim ki abicim.
Abiciğim sen gene de düş bak, aile çok kalabalık. Beş kişiyiz. Bir maaş, beş boğaz. Düş düş sen biraz.
Ya önce bir ev baksaydık abi.
Abi sen önce düş düş. Allah seversen bir düş düş.
Allah Allah.
Yapıp da kazanan, gerçekten güzel şeyler, yani güzel miktarlar kazanan arkadaşlarım var. Ekstra olarak bir de ben e, üniversite ve lisedeyken garsonluktan para kazanmıştım. Part time, full time. Onu da eğer ilgileniyorsunuz videosunu şuraya bırakıyorum. Bu şekilde ulaşabilirsiniz.
Dördüncü olarak al-sat, yani ticaret. Şimdi e, ticaret deyince de direkt gözünüz büyümesin ya ben nasıl ticaret yapacağım diye. Bunun için de ilk başta bence çok büyük bir sermayeyle başlamak zorunda değilsiniz. Yani benim bu iş senelerdir yapan ve güzel kazanan arkadaşım da var. Gayet bununla geçiniyor, parasını da büyüttü, işliyor hala da. Ee, başta mesela e, atıyorum iki yüz elli liraya aldığınız bir şeyi iyi, en iyi ihtimalle diyeyim üç yüz elli liraya satarak hani bu şekilde başlayabilirsiniz. Ama riskli yönleri çok var. Yani mesela en başlarda bence, çünkü insanlar sizi tuhaf yerlere çağırabiliyor. Hani e, onun için mesela <laughs> yani e, eğer böyle sizin de tecrübeleriniz varsa yorumlara beklerim.
Soyulabiliyorsunuz.
Ama dediğim gibi tuhaf yerlere çağrılabiliyorsunuz. Tuhaf insanlarla muhatap olmak zorunda kalabiliyorsunuz. Bunun için ilk başlarda e, abiniz olur, ablanız olur, bir yakınınız olur. Hani onların desteğiyle, onların gözetimi altında bence e, bu işe girişmek daha mantıklı. Ve son olarak da dolap veya Letgo'da kullanmadığınız kıyafetler, ev eşyası, cart curtları satmak. Ya bu tabii ki de sürekli bir şey olamaz ama hani e, sıkıştığınız zaman yani illaki vardır kullanmadığınız bir şeyler. Bunları satarak, elden çıkararak belli bir, belli bir miktar elde edebilirsiniz. Ve söylemek istediğim, Türk lirası maalesef ki gün geçtikçe değer kaybeden bir şey. Bu yüzden kazandığınız parayı, biriktirdiğiniz parayı elinizden geldiğince dövize olur, işte altına olur, bitcoin'e olur, borsaya olur, artık hangisiyle ilgileniyorsanız, hangisinden az çok anlıyorsanız buna yatırırsanız eğer Türk lirasının kaybettiği değerden siz etkilenmezsiniz ve bu sizin karınız olur. Videoyu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.